Hepinize sevgiler arkadaşlar. sekiz on dört Ağustos haftası Başak ve yükselen Başak burçları neler bekliyor? Biraz bunlardan bahsedelim. Öncelikle söylemem gerekirse biraz netameli ve zorlu bir haftaya giriş yapıyor olduğumuzu söyleyebilirim arkadaşlar. Zorluk on iki Ağustos tarihinde Kova burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Aslında biraz bununla alakalı olarak gündeme gelecek. Burada özellikle tabii ki hani Kova burcunda bir dolunay olması ne demek, biraz bundan bahsetmek lazım. Hani Kova burcu hayatlarımızda e, özgürlüklerimizi veya bizi baskı altında tutan şart ve koşullara karşı isyan etme ruhunu aslında içerisinde barındırır. Sosyal toplumsal konulara karşı duyarlı bir burçtur. Farkındalığı arttırır arkadaşlar. Bilinç seviyesini yükseltir. E, toplumun e, faydasına olabilecek, toplumu modernize edebilecek her türlü fikir ve düşünceyi temsil eder. E, Bu burçta bir dolunay gerçekleşiyor olması da e, bizler, yani tüm hepimiz için geçerli bu. Hayatlarımızda bizi baskı altında tutan veya özgürlüklerimizi kısıtlayan şart ve koşulların daha farkına varabilmek, bunlarla ilgili isyan ruhunun biraz daha fazla ağır basması yönünde çalışabilir. Ancak zorlanma şuradan geliyor arkadaşlar. Satürn'e kavuşum halinde bir dolunay. Satürn burada e, zaten hani sorumluluk bilincini bize aşılayan, hayatlarımızda e, kendimizi geliştirebilmemiz için bizi engellerle ve kısıtlamalarla sınayan bir gezegen. Dolayısıyla dolunayla kavuşuyor olması hepimizin biraz psikolojik anlamda depresif hissetmesini, e, yani o bizi baskı altında tutan şart ve koşullara karşı isyan etsek bile bunu gerçekleştirebilmek için çok fazla mücadele vermek gerektiğini, sürekli böyle bir patinaj çekme halini e, gündeme getiriyor gibi duruyor aslına bakarsanız arkadaşlar. Şimdi dolunayın gerçekleştiği alan siz Başak Burçları adına iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri simgeleyen alan. İşte zaten Ağustos ayının başında Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşmişti. Arkanızdan dönen dolaplar, dedikodunuzu yapan insanlar varsa bunların biraz daha fazla hani e, ön plana çıkması, artık bu Kova dolunayı bir, dolunayıyla birlikte işiniz ve birlikte çalışmış olduğunuz kişiler arasında kim dost kim düşman, bunun farkına varabilmeniz yönünde etki edecektir. Satürn'ün bu işin içerisinde olması, iş yerinde yönetici pozisyonunda olan kişilerin baskısı veya üzerinize yükleyeceği ekstra sorumluluklar olarak yorumlanabilir. Belki mobbingin buralarda biraz daha fazla konuşulması durumu söz konusu olabilir. Yani bu Kova dolunayıyla birlikte başlayacak iki haftalık süreç, Ağustos ayının sonuna kadar diyelim. İşiniz ve mevcut iş yerinde beraber çalışmış olduğunuz kişilerle birlikte tamam mı devam mı sorusunun cevabını bulacağınız zaman belki işten ayrılacaksınız, belki işten çıkartılacaksınız arkadaşlar. Burada hani mevcutta yapmış olduğunuz işlerle alakalı olarak veya çalışmış olduğunuz yerle alakalı böyle bir e, kaotik durum veya böyle sorunların giderilmesi ve finalize edilmesi mecburiyeti gündeme gelecektir diyebilirim.
Uranüs'ün stresli bir etkileşimi var bu dolunaya. Uranüs'te Boğa burcunda konuşmuştuk. Yani özellikle medya, iletişim, yayıncılığı veya yüksek öğrenim, akademik kariyer veya eğitimsel konuları içerisinde barındıran bir takım işleriniz varsa buralarda da bir, bir takım stresler, sıkışmalar, krizlerin o alanlardan geliyor olması yönünde etkiler de bekleyebiliriz arkadaşlar. Ancak hafta içinde on bir Ağustos tarihi de önemli. Burada Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor ve yaklaşık bir ay bu burçta kalacak. Venüs Aslan Burcu'nda biraz bonkör ve cömert hareket eder arkadaşlar. Aşk ve ikili ilişkiler konusunda e, oldukça cömerttir. Aşkı simgeleyen gezegen Venüs, aşkın burcu da Aslan'dır arkadaşlar. İkisinin kavuşumu aşk ve ikili ilişkiler konusunda gerçekten o cesareti, özgüveni hepimize aşılar aslına bakarsanız. Dolayısıyla Venüs'ün Aslan Burcu'nda ilerleyeceği yaklaşık bir aylık süreç içerisinde siz de aşkla alakalı olan gündemleriniz varsa burası biraz daha hareketlenebilir. Ancak siz Başak Burçları adına burası biraz daha kapalı bir alan olduğu için Aslan Burcu'nun olduğu alan, hani Venüs'ün bu alana girmesi aşk konusundaki o cesaretinizi kıran bir takım gelişmeler veya belki platonik aşklara sürükleniyor olmak veya gizli kalması gereken aşk potansiyellerinin içerisinde yer almak yönünde de etki edebilir. Yani o aşkı bağıra bağıra işte aşığım ulan diyememek yönünde bir takım etkiler de verebilir. Ama her ne olursa olsun kısmetsel anlamda destekleyeceğini söyleyebilirim. Haftanın sonuna geldiğim zaman on dört Ağustos'ta Mars'la Plüton arasındaki pozitif etkileşim söz konusu. E, bu aslında nispeten tuttuğunu kopartmakla alakalı arkadaşlar. Plüton Oğlak Burcu'nda, aşk alanınızda, Mars Boğa Burcu'nda işte o yabancılarla bağlantılı işler, seyahatler, işte eğitimsel konuları içeren alanınızda. Dolayısıyla evet, belki işiniz, kariyerinizle alakalı olan konularda Kova dolunayı zorlanmanızı sağlayacak ama Mars-Plüto pozitif etkileşiminin bu araya girmiş olması burada istediğinizi elde edebilmeniz konusunda da bir takım fırsatlar veya sonuçlar elde edebileceğinizi veya hani o işten ayrılmayla sonuçlansa bile sonunun arkasının sizin için iyi olabileceğini, buradaki o çabanızın veya hani göstermiş olduğunuz performansın sonucunda hak etmiş olduğunuzu elde edebilmek için başka fırsatlarla karşılaşabileceğinizi de gösteriyor olduğunu söyleyebilirim. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Başak Burçları.